Aşksız seks, seksiz aşk kadar boş ve saçmadır. Bu yüzden sık sık aldığım soru şu: peki ya gerçek seks? Bu da sizin için kötü mü? Cevap basitçe hayır. İşte nedeni. Pornonun kendisi sizin için tamamen kötü değildir. Ancak bu bilinen bağımlılık yapıcı unsurları eklediğinizde bir erkek için yıkıcı olabilir. Ücretsiz erişim, hiçbir maliyeti yoktur. Yenilik, sınırsız çeşitlilikte yeni sahneler. Gizlilik, kimse bunu yaptığınızı bilmeyecek. Basitçe söylemek gerekirse, bu her bağımlının hayalidir. Artık hiçbir şeyi saklamanıza gerek yok. İsterseniz bilgisayarda vergiler başlıklı bir sürücünüz veya klasörünüz olabilir ve kimse onu asla bulamaz. Daha önce de bahsettiğimiz gibi, bu bağımlılık için bir ortam yaratır. Ve giderek daha fazla porno izlediğinizde, uyarılmak için giderek daha agresif sahnelere ihtiyaç duyarsınız. Bu da sizi çifte penetrasyon, toplu tecavüz, ensest, taciz sahneleri ve hatta çizgi film pornosu gibi izleyeceğinizi asla düşünmediğiniz sahneleri izlemeye yönlendirir. Sonuç olarak günlük hayatın zevklerine duyarsızlaşırsınız. Öte yandan seks tek bir kişiyle yapılır ve bu da yenilik faktörünü ortadan kaldırır. Seks samimi olmakla, dokunmakla, tenle, saçla, nefes almakla, derin bir bağ kurmakla ilgilidir. Tüm bunlar sağlıklı bir deneyimdir. Bitmeyen yeniliklerle dolu bir ekran, pornoyu tehlikeli kılan şeydir. Şimdiye kadar sadece 5 porno video yapılmış olsaydı, çok az insanın porno bağımlısı olacağını söylemek güvenli olurdu. 5 video ilk başta heyecan verici olabilir. Ancak birkaç gün sonra onları zorlukla izlerseniz ve birkaç hafta sonra bir daha asla görülmezler, Coolidge etkisi. Ancak popüler porno sitelerine 10.000 yeni porno video yüklendiğinde ve her yıl binlerce porno yıldızı sektöre girdiğinde bu bir sorun haline gelir. O zaman peki ya mastürbasyon diye soruyor olabilirsiniz.